Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere Ney dersinde ikinci parça olacak olan Uşak İlahi Bu Aklü Fikrile Mevlam Bulunmaz ilahisinin ilk baş solfejini sonra da üflemesini gerçekleştireceğim. İlk baş solfejini yapalım. Hemen. Sol la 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 sol la si do es la do si si la sol si la la es sol la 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 sol la si do es la do si si la sol si la la es. Evet, şimdi de üflemesini gerçekleştirelim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.